Etkisiz hale getirdik ama başkanımız yaralı.
Rıza Bey, ne söyleyeceksiniz saldırı için? Saldırı hakkında ne söyleyeceksiniz Rıza Bey?
Saat on dört otuz sıralarıydı. Rıza Tunçbilek İstanbul Şişli'deki DİSK yani Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu binasına geldi. Tunçbilek hiç zorlanmadan içeri girdi. Çünkü DİSK Başkanı Süleyman Çelebi ile randevusu vardı. Kapıdaki görevliler başkanla randevusu olan bir kişiyi arama gereği duymamışlardı. Rıza Tunçbilek asansöre bindi, başkanın makam odasının bulunduğu yedinci kata çıktı. Sekreter zaten bekliyordu. Süleyman Çelebi'ye haber verdikten sonra Tunçbilek'i içeri aldı. Süleyman Çelebi, Rıza Tunçbilek'i samimi bir şekilde karşıladı, buyur etti. Çünkü uzunca bir süre aynı mahallede yaşamışlardı.
Alacak meselesi alacak. Alacağım var.
Rıza Tunçbilek başkanın karşısındaki koltuğa oturdu. Hemen yanındaki koltukta da DİSK Genel Sekreteri Tayfun Görgün oturuyordu. Tunçbilek Süleyman Çelebi'den para istedi. Olumsuz yanıt alınca da yerinden kalktı, masayı dolaşıp başkanın yanına gitti. Giderken de belindeki silahı çekti ve Çelebi'nin bacaklarına tam altı el ateş etti.
DİSK'e gelebilmek ve genel başkanla görüşmek için büyük bir prosedür gerekmiyor. DİSK'in ve genel başkanın kapısı herkese açık olduğu için bu saldırgan da DİSK'e girebilmiştir.
Süleyman Çelebi iki ayağından aldığı yaralar nedeniyle yere düşerken Genel Sekreter Tayfun Görgün ve içeri giren güvenlik görevlileri mermisi biten saldırganı etkisiz hale getirdi.
Rıza Bey, Rıza Bey. Rıza Bey, ne söyleyeceksiniz saldırı için? Saldırı hakkında ne söyleyeceksiniz Rıza Bey?
Bu saldırının nedenini henüz bilmiyoruz.
Saldırgan Rıza Tunçbilek polise teslim edildi. Süleyman Çelebi ise olay yerine gelen ambulansla Florence Nightingale Hastanesi'ne sevk edildi. Süleyman Çelebi'nin her iki bacağında altı ayrı kurşun yarası belirlendi. Dört mermi çekirdeği delip geçmiş ya da sıyırmış, iki çekirdekse bacaklarında kalmıştı.
Hayati bir problemi yok. Kendisi gayet iyi. Şuuru yerinde, rahat konuşuyor. Ama bazı tıbbi işlemleri yapacağız. O iki tane kalan kurşun çıkarılacak.
Süleyman Çelebi tedavi altına alınırken saldırgan da önce karakola sonra da Asayiş Şube Müdürlüğü'ne gönderildi. Üzerinden saldırıda kullandığı ruhsatsız silahın yanı sıra bir yedek şarjör ve otuz altı mermi çıktı. İlk ifadesinde de iki yüz bin lira alacağım vardı. Beni oyalıyordu. Vermeyince vurdum dedi.
Sebep ne olursa olsun.
Hiçbir şekilde kabul edilemeyecek bir davranıştır. Bunu tekrar kınıyorum ve en azından böyle bir olaya hepimizin karşı durması lazım.
Rıza Tunçbilek'in sorgusu sürüyor. Polis saldırganın örgüt bağlantısı var mı yok mu ona bakıyor. Akli dengesinin bozuk olabileceği ihtimali üzerinde de duruyor.
Rıza Bey, Rıza Bey. Şurayı bir açın, bir açın.